Selamlar arkadaşlar. Karmaşık sayılar konusuna devam ediyoruz. Bundan önceki videolarda i sayısını tanımlamıştık. İ sayısının birkaç özelliğine bakmıştık. Neydi i sayısı? Kök eksi 1 olarak tanımlamıştık. İ'nin kuvvetlerini, i'nin pozitif ve negatif kuvvetlerini ve birkaç özelliğini tanımlamıştık. Şimdi sırada karmaşık sayı kavramı var. Nedir bu karmaşık sayı? Ben i sayısını tanımladım. İyi güzel de diğer sayılarla uyumlu olmasını istiyorum bu sayının. Ne demek istiyorum uyumlu olmakla? Örneğin reel sayılarla ben bu i sayısını çarpacağım, toplayacağım, böleceğim, çıkartacağım. Eğer bunları yapamazsam zaten bir anlamı kalmaz. O zaman ben i sayısını tanımlıyorsam 5 çarpı i gibi sayıları da tanımlarım. 5i, 10i, 20i gibi sayıları da tanımlıyor olmam lazım. Bir sorun çıkmaması lazım. Artı bunları toplayıp çıkarabilmem lazım. Örneğin 7 artı 5i gibi bir sayının bizde tanımlı olması lazım. İşte bu tip sayıları tanımlayacağız şimdi. Karmaşık sayı dediğim a artı bi şeklinde sayılar olacak. Şimdi bakalım tanımına. A, B reel sayılar olmak üzere a artı bi ifadesine karmaşık sayı denir. Buradaki karmaşık ifadesi aslında reel sayılarla olan karışıklığından geliyor. Yani bu sayının içinde reel sayı da var, karmaşık sayı da var. Gördüğünüz gibi reel kısmı var. Yani i olmayan kısmı, bir de i ile beraber olan sanal kısmı var. İşte bunun için karışık sayı manasında karmaşık sayı diyorum. Birkaç örneğe bakalım. 5 artı 3i, 8 eksi 2i, eksi 4 eksi 3i gibi sayılar var örnek olarak. 5 sayısına baktığımda 5 sayı da bir karmaşık sayı olarak görülebilir. Çünkü 5 sayısını ben 5 artı 0i olarak yazabilirim. O zaman kalıba uyuyor. Kalıba uyuyorsa karmaşık sayı diyebilirim 5 sayısına. Dolayısıyla ne oluyor? Her reel sayı bir karmaşık sayı oluyor burada. 7i sayısına baktım. Bu da bir karmaşık sayı. Neden? Bunun da reel kısmı 0 olabilir. A artı bi şeklinde yazılabiliyor. Diğerleri de aynı şekilde. Eksi 3i veya kesirli sayılar da olabilir. 1 bölü 2 artı 3i gibi sayılarımız karmaşık sayı olarak adlandırıyoruz. Küme gösterimine geçelim. Karmaşık sayılar kümesi C harfiyle gösteriliyor. Böyle süslü C ile gösteriliyor. Bu kümenin elemanları da Z elemanıdır. C şeklinde gösteriliyor. Genelde reel sayılarda X kullanıyoruz bilinmeyen olarak. Karmaşık sayılarda da Z harfini çoğunlukla kullanıyoruz. Z eşittir A artı BI şeklinde yazıyoruz. Şimdi karmaşık sayıdan iki kısım olarak bahsetmiştik. Reel kısım ve sanal kısım. Onların bir de gösterimleri var.
Reel kısmı göstermek için RZ ifadesini yazıyorum. Yani Z karmaşık sayısının reel kısmı neye eşit? A'ya eşit. Aynı şekilde Z karmaşık sayısının sanal kısmı, İngilizcesi imajiner ifadesinin imini alıyoruz. İmz eşittir B diyoruz. Burada karıştırmamak lazım. İmajiner Z deyince i'yi almıyoruz. Sadece şuradaki katsayısını alıyoruz. Yani imajiner Z ifadesi B'ye eşit. Hemen birkaç örnek yapalım. Örneğin Z1 3 artı 5i olduğuna göre reel kısmına bakalım. Reel kısmı nedir? İ olmayan kısım yani 3. Sanal kısım nedir? İ olan kısım ama katsayısını alıyoruz sadece. Yani 5. Z2'ye baktık. Reel kısmı nedir Z2'nin? İ'siz olan kısım eksi 21. İ'li olan kısım da eksi 39. 3'e baktık. Z3'e baktık. Reel kısmı gördüğünüz gibi i'siz olan kısmı yok. O zaman 0 diyeceğiz. Sanal kısmına baktım. Kök 8. Ona da 2 kök 2 diyebiliriz. Z4'e baktım. Reel kısım 2 bölü 3. Sanal kısımda 3 bölü 5 olarak görüyoruz. Karmaşık sayı. İki karmaşık sayı ne zaman eşit olur? Hemen buna bakalım. Eğer ben Z1'e A artı B'yi, Z2'yi C artı D'yi olarak verirsem bunlar ne zaman eşit olur? Mantıken tabii ki reel kısımları reel kısımlarına eşit olacak. Reel kısım reel kısmına eşit olacak ve imajiner kısmı da imajiner kısmına, yani sanal kısmı da sanal kısmına eşit olursa bunlar eşit olur. Örnek yapalım. Nedir? Sol taraftaki karmaşık sayıyla sağ taraftaki karmaşık sayı birbirine eşitse eğer, bakın reel kısımlarını hemen eşit olarak düşüneceğim. Yani burada C eşittir 8 yazacağım hemen. Karmaşık sayı kısmı da karmaşık sayı kısmına eşit olacak. Ne olacak burada? B eşittir de. Dikkat edelim, eksiyi de almamız lazım. Eksi kök 3 olarak alıyoruz. Şimdi çok önemli bir kavram, eşlenik kavramı. Her karmaşık sayının bir eşleniği, yani bir kankası, bir arkadaşı diyebiliriz. Bir eşleniği var. Nedir bu eşlenik? Z eşittir A artı BI olarak verilen karmaşık sayının eşleniği dediğimizde A eksi BI ifadesini, yani imajiner kısmın işaretinin değişmiş halini alıyoruz. Eşlenikten kastımız ne olacak? İmajiner kısmın, sanal kısmın işareti değişecek. Artı ise eksi, eksi ise artı olacak. Ve bunu da Z'nin üzerine veya işte karmaşık sayının üzerine bir tane çizgi koyarak gösteriyoruz. Z'nin eşleniği eşittir A eksi BI olarak gösterilir.
Hemen birkaç örnek yapalım. Bakın burada 23 eksi 7i'nin üzerine bir çizgi çekilmiş. O çizginin anlamı eşlenik. Yani ben i'li kısmı, sadece i'li kısmı ne yapıyorum? İşaret değiştiriyorum. Eksi 7i'yi artı 7i olarak yazacağım. Burada ise reel kısım yok. 9 bölü 2i'de. O zaman ne yapacağım? Yine sadece sanal kısmı yani eksi 9 bölü 2i olarak yazacağım. Altta ise sanal kısım yok. Sanal kısım yoksa eşlenikte bir şey değiştirmeyeceğim. Çünkü sadece sanal kısmın eksilisini alıyordum veya işaret değiştiriyordum. Bunun eşleniği de ne olacak? Kök 33, yani bir şey değişmeden kalacak. Karmaşık sayılarda toplama çıkarma. Şimdi iki tane karmaşık sayı düşünelim. Bir tanesi A artı BI olsun. Diğeri de C artı DI olsun. Toplama bildiğimiz toplama aslında. Bu ikisini toplayacağım dersem ben ne olacak? Reel kısımları beraber düşüneceğim. A artı C. Reel kısmı artık bu oldu. Karmaşık kısımları, daha doğrusu sanal kısımları da beraber yapacağım. B artı D I. Bu şekilde düz mantık toplama yapıyorum. Çıkarma da aynı şekilde. Hemen bir örnek yapalım. Örneğin 5 eksi 3i ile ne yapalım? 2 artı 6i'yi toplarsak reel kısımları kendi arasında, yani 5 ile 2'yi topla 7. Sanal kısımları kendi arasında eksi 3 ile 6'yı topla 3 yaptı. O zaman toplamın sonucu 7 artı 3i. Çıkarma da aynı mantıkla yapılacak. Çarpma da aslında bildiğimiz çarpma. Hemen bir örnek yapalım. Örneğin 3 eksi 4i ile başka bir karmaşık sayı 1 artı 2i'yi çarpalım. Normaldeki çarpmayı nasıl yapıyorsak burada da aynı şeyi yapacağız. Başlıyorum çarpmaya. İlk olarak 3 ile 1'i çarpıyorum. 3. Sonra 3 ile 2i'yi çarpıyorum. 6i. Sonra eksi 4i ile 1'i çarpıyorum. Eksi 4i yaptım. Eksi 4i ile 2i'yi çarpıyorum. Ne yaptı? Eksi 8 i kare. İ karenin eksi 1'e eşit olduğunu biliyorum. O zaman şurası eksi 1 ise burası da eksi 1 çarpı eksi 8'den artı 8 yapar. İfademi düzenlersem reel sayı kısmı ne var? Artı 8 var. 3 var. Toplam 11 yapıyor. Sanal kısmı nedir? 6i'den 4i çıkarsa 2i kalır. O zaman sonucum 11 artı 2i olur.
Reel sayılardaki çarpma işleminden çok farklı değil. Diğer çarpmaları da aynı mantıkta, dağıtma mantığında yapıyoruz. Şimdi sık karşılaşılan çarpım kalıplarına bakalım. Bunlar sorularda bol bol karşımıza çıktığından bilmemiz, daha önceden bilmemiz zaman açısından yararlı olur. 1 artı i'nin karesi. Burada isterseniz 1 artı i ile 1 artı i'yi çarpabilirsiniz. İsterseniz de kare açılımı yapabilirsiniz. Aynı mantıktan olacak ikisi de. Örneğin biz kare açılımı yapalım. Nasıl yapıyorduk? Birincinin karesi artı 2 çarpı birinci çarpı ikinci ve sonra da ikincinin karesi, yani i kare. Burayı hemen düzenlersem ne olacak? 1 artı 2i, i kare de eksi 1'di. Eksi 1. Buradan artı 1 ile eksi 1 birbirini götürdü ve cevabım 2i. O zaman ben bu ifadeyi gördüğümde ne olacak? Her zaman bunun 2i'ye eşit olduğunu aklımda tutacağım. Her zaman böyle uzun uzun açılım yapmayacağım. Bu ifade sık sık karşıma çıkacak. Alttakine bakalım. Alttakinde de açılım yapıyorum. 1 eksi i'nin kare açılımını. 1'in karesi eksi 2 çarpı 1 çarpı i ve artı i kare. Buradan düzenliyorum. 1 eksi 2i, i kare de eksi 1'di. Artı 1 ile eksi 1 birbirini götürür. Ne yaptı? Eksi 2i yaptı. Yine bu ifadeyi gördüğümde ne olduğunu hatırlayacağım. Eksi 2i olduğunu hatırlayacağım. Eşlenik çarpım. İki eşlenik sayıyı çarparsak ne olur? Bu da sık kullanacağımız bir ifade. İki eşlenik sayı bol bol karşımıza çıkacak. Şimdi çarpalım bir kere. Normal düz çarpım yapıyorum. Yani ne demek? A ile A'yı çarpayım. A kare. A ile eksi B'yi çarpayım. Eksi A çarpı B çarpı I yaptım. Sonra B ile A'yı çarptım. Artı A, B, I ve B I ile eksi B i'yi çarptığımda da ne oldu? Eksi B kare I kare yaptım. Şimdi bu ifadeleri düzenleyelim. Örneğin burada bu ikisi birbirini götürüyor. Sonra i kare ifadesi var. İ kare ifadesi de eksi 1'e eşitti. Orası eksi 1 ise şuradaki eksiyi götürür. Dolayısıyla bu kısım b kare yaptım. İfadeyi en son düzenlersem ne oluyor? Baştaki a kare ve sondaki b kare kaldı. Demek ki iki eşlenik sayıyı çarpınca ne yapmam gerekiyormuş? Katsayıların karesini almam yetiyormuş. Bakın sadece A katsayısı ve B katsayısının karelerini alıp toplayacakmışım eşlenikleri görünce.
Hemen örnekleri yapalım. Nedir? 4 artı 3i ile 4 eksi 3i eşlenik ifadeler. Eşlenik ifadelerse uzun uzun çarpmaya gerek yok. Deminki kalıptan ne olduğunu görüyorum ben. Sadece katsayıların karesini al. 4'ün karesi 16, 3'ün karesi 9. İkisini topladığımda 25'e eşit olduğunu gördüm. Bakın burada sık kullanılan, sık yapılan bir yanlış. Burada 3'ün karesini alıyoruz. 3i'nin karesini almıyoruz. Sadece katsayıların karesini. Neden? Burada gördük çünkü. Ben burada soyut olarak çarptığımda ne çıktı? Sadece katsayıların karesi çıktı. Devam edelim alttaki örnekten. Buradaki ifadeler de eşlenik. O zaman ne yapacağım? Eksi 5'in karesi. Eksi 5'in karesini alacağım. Ve buradaki katsayıda eksi 1 olduğuna dikkat edin. Eksi 1'in karesini alacağım. O zaman 25 artı 1'den 26 yaptım. Aşağıdaki ifadeyi de hemen yapalım. Kök 2'nin karesi 2. Kök 5'in karesi 5. Karelerini toplayınca 7 yaptı. Geldik bölme işlemine. İki karmaşık sayıyı bölersem nasıl bir şey olur? Bölme işlemindeki bizim temel amacımız şu olacak. Bu ifade şu an karmaşık sayıya benzemiyor. Diyeceksiniz ki neden benzemiyor? Çünkü biz karmaşık sayıyı nasıl tanımladık? X artı yi şeklinde tanımladık. Yani bir reel sayı ve i çarpı bir başka reel sayı. Şu an o kalıba uymuyor. Bizim temel amacımız bu kalıba uydurmak. Nasıl yaparım onu? Bu bir kesirli ifade. Kesirli ifadelerde genişletme işlemim vardı. Ben bunu bir sayıyla genişleteyim. En mantıklı olan şu arkadaşlar. Her zaman bu paydayı eşleniğiyle genişletin. C artı DI sayısıyla genişletin. Neden her zaman eşleniğiyle genişletiyorum? Çünkü eşlenikle çarptığımda paydadaki eşlenik çarpımından karmaşık sayı gidecek ve reel sayı gelecek. Ve benim işlemlerim rahatlayacak. Hemen soyut olarak bunu yazalım. Ne olacak? A artı BI ile genişlettiğimizde C artı DI çarpacağım. Aşağıda da eşleniklerin çarpımından sadece katsayıların karesini alıyordum burada. C kare artı D kare olacak. Bunu soyut olduğu için daha fazla uzatmıyorum. Örnekler üzerinden görelim. Geldik örneklere. 1 bölü 1 artı i. Buradaki paydayı hemen eşleniğiyle çarpıyoruz. Yani 1 eksi i ile çarpacağız. Yani genişleteceğiz bu ifadeyi. Hem altla hem üstle çarpacağız. Ne yapacağız? Yan tarafta 1 eksi i aşağısı eşleniklerin çarpımında ne yapıyorduk? Katsayıların karelerini alıyorduk. 1'in karesi Artı i'nin başında da 1 var. O zaman oradaki 1'in de karesini alalım. Ne yaptı bu ifade? 1 eksi i bölü 2 yaptı. Orasını da 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2 i diye ayırabiliriz. Alttakine geçtik. Alttakinde de payda da eksi i var. Eksi i ifadesinin eşleniği i yapar. İ ile genişleteceğiz bu sayıyı. Hem üstü hem alt tarafı i ile çarpıyoruz. Ne yaptık? Üst tarafta i çarpı 2 artı 3i yaptı. Aşağıda ne yaptı? Eksi i kare. Formülden yapmamıza gerek yok. Gayet basit bir ifade burası. İ kare dediğimiz şey eksi 1. Eksi ile eksiyi çarptığımızda da artı 1 oldu. Yukarısını da dağıtırsak şöyle 2i artı 3 i kare yaptı. İ karenin de eksi 1 olduğunu biliyoruz. O zaman 2i eksi 3 yaptı burası. Geldik bir alttakine. Bir alttakinde de eşlenikle çarpıyorum. Buranın eşleniği de nedir? Kök 3 eksi kök 5 i. Bunu da eşlenikle genişletirsem ne oldu yukarısı? 2 çarpı kök eksi kök 5 i bölü aşağısı eşleniklerin çarpımı ne yapıyorduk? Katsayıların karesi, kök 3'ün karesi 3, kök 5'in karesi 5. Topladığımızda burası da 8 yaptım. 2'yi de dağıtırsam 2 kök 3 eksi 2 kök 5 i yaptım. Bundan sonra bunu iki parçaya bölebilirim. 2 kök 3 bölü 8 eksi 2 kök 5 i bölü 8 diye iki parça halinde yazabilirim. Oradan da sadeleştirmelerimi yaparsam ne olur? 2 ile 8 sadeleşti. Kök 3 bölü 4 eksi buradaki 2 ile buradaki 8 de sadeleşti. Kök 5 bölü 4 i şeklinde yazabilirim.